Arkadaşlar, video 1000 izleniyor. 20 beğenide kalıyor yani. Beğeniyi bir yükseltelim. Herkes like'ını atsın. Kanala abone olsun. Bu tarzda faydalı bilgiler gelmeye devam edecek. Nasıl kas kazanırım? 1. Sağlam çalış. Antrenmanda kaslarını zorla. Vücudunu yetersiz kaldığını, gelişmesi gerektiğini göster. 2. Sağlam ye. Vücudun kasları geliştirebilmesi için gereken protein, karbonhidrat, yağ al. Günlük kalori ihtiyacını karşıla. 3. Sağlam uyu. Yıpranan kasların onarımı için 6-8 saat uyu. Gece uykusu almaya önem ver. 4. Sağlam su iç. Kas hacminin büyük bir kısmı sudan oluşur. Hem pump ve antrenman performansı için hem de böbrekler için yardım etmek için bol bol su için. 5. Sağlam dinlen. Kasların için antrenman yapmak kadar dinlenmek de önemli. Haftada en az 1-2 günü antrenmansız geçirin. Kas gelişimi için zirveye çıkar. Bu tarzda faydalı içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Video çok az beğeni geliyor. Herkes bir beğenisini atsın. Destek veren, videoyu beğenen ve kanala abone olan herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşlerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz.